Ölülerin dirilere imrenmesi. Onlar her zalime ve cebbar oğlu cebbara galip gelir. Onun devrinde ölülerin dirilere imreneceği bir adalet görülür. Kitabül Burhan fi Alametil Mehdi'il Ahir Zaman, sayfa altmış sekiz. Zamanı o kadar adil olacak ki kabirdeki ölüler dirilere imrenecektir. El Kavlül Muhtasar fi Alametil Mehdi'il Muntazar, sayfa yirmi iki. Hatta yaşayanlar kendilerinde bulunan nimetleri görmeleri için ölülerin de hayatta olmalarını temenni edeceklerdir. Ölüm, kıyamet, ahiret ve ahir zaman alametleri, sayfa dört yüz otuz yedi. Bediüzzaman Said Nursi de Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın kendisinden sonraki dönemde gelip İslam ahlakını hakim kılacağını anlatırken kabrinden bu güzel dönemi seyredip şükredeceğini ifade etmiştir. Ta ahir zamanda hayatın geniş dairesinde asıl sahipleri yani Hazreti Mehdi ve şakirtleri, talebeleri Cenab-ı Hakk'ın izniyle gelir, o daireyi genişletir ve o tohumlar sümbüllenir. Bizler de kabrimizde seyredip Allah'a şükrederiz. Kastamonu Lahikası, sayfa doksan dokuz.